Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane resim çizeceğiz. Beyazımı çizdim. Şöyle. Şimdi bu resim çizeceğiz. Tahmin resmi. Şöyle koyalım. Karanlık olsun. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle çizgi çizdim. Şimdi de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karakter olduğu için daha şey arkadaşlar, rahat. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan bitiriyorum. Şöyle çizdim arkadaşlar. Bir tane daha çizeceğim. 1, 2, 3, 5, 6, 6. Şöyle çizdim. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle çizdim. Şimdi bunu bir de üstüne çizdim. Şöyle ben videoyu kapatacağım ve yapınca arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Şöyle yaptım arkadaşlar. Güneşi boyadım, küçük bir şey yaptım zaten. Çünkü oraya bir yazı yazacağım. Yazayım yazalım yoksa yazı yazalım, ondan sonra yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi boyayacağız. Şöyle boyayacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Yazıyı da son göreceksiniz. Şimdi ben boyamaya başlayacağım. Size en son göstereyim. Boyamayı da yapmayayım çünkü çok uzun sürer arkadaşlar. Da şöyle birazını siz de yapalım. Çünkü olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz şimdi kapat. Arkadaşlar resmimiz tamamlandı. Şimdi size gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Herhalde siz bilirsiniz. Yorumlarda yazın. Kötü şeyler sen yazalım da ben seviyorum. Çok güzel olun ve sağlıklı günler olun.